Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Binance TR yeni bir etkinlik duyurdu. Toplamda 11 milyon 700 bin TL'lik bir ödül havuzu var. iPhone 15 Pro'lar var. 0.1 Bitcoin gibi birçok ödül var arkadaşlar. Ana ekranda resimde de zaten görüyorsunuz. Bugün bu etkinliğe nasıl katılacağız? Bunun detaylarını anlatacağım sizlere. Gerçekten güzel kazançlı bir kampanya arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bitcoin 68.700 seviyelerine kadar geldi. Piyasa canlandı. Ama yeteri kadar airdrop gelmiyor. Geçenlerde OKX TR yaptı. Herkes orada güzel kazançlar sağladı. Şimdi de Binance TR onun gibi bir etkinlik düzenliyor arkadaşlar. Şimdi hep beraber katılımını sağlayacağız. Arkadaşlar bu etkinliğe katılmak için Binance TR'de bir hesabınızın olması gerekiyor. Artık ben hesap nasıl açılır, kimlik doğrulama nasıl yapılır, işte para yatırma ve para çekme işlemleri nasıl yapılır videolarını çekmeyeceğim Binance için. Videonun açıklama kısmında Binance'e nasıl üye olunur, kimlik doğrulama nasıl yapılır, banka hesabınızdan buraya nasıl para yatırırsınız gibi bütün videolar videonun açıklama kısmındaki linklerde bulabilirsiniz. Oradan izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Hesabınızı açtınız, kimliğinizi doğruladınız. Artık işlemlere başlayabiliriz. Arkadaşlar burada kullandığım tüm linkleri ben videonun açıklama kısmında bırakmış olacağım. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz zaten buradan. Bu etkinliğe katılmadan önce arkadaşlar Binance TR'de şimdi katıl butonu olacak. Yine ben bu ekranı da bırakmış olacağım. Fakat buradaki blog sayfasında etkinlik sayfası linki var zaten. Buraya geliyorsunuz. Şimdi katıl butonuna basıyorsunuz. Bu linke basmazsanız etkinliğe katılamazsınız ve burada yapacağımız işlemler arkadaşlar geçersiz sayılacak. Etkinlik bugün saat 4'te başladı ve ayın 10'una kadar, 4. ayın 10'una kadar devam edecek. Arkadaşlar iki farklı ödül havuzu olacak. Hem yeni kullanıcılara hem de eski kullanıcılara. Yeni kullanıcılar hesabını açtı, buraya parayı yatırdı ve bir kere al sat yaptı. Ben geliyorum arkadaşlar. Burada piyasalar bölümüne geliyorum. TR'ye çiftinde USDT yazıyorum arkadaşlar. Yani USDT değil, bunu TRX yaparsanız en azından dolar almadı derler. Bahane bulmazlar. Şimdi ben buraya TL yatırdım arkadaşlar. Hesabımda 14.000 lira var. Hemen şöyle geliyorum. Şöyle ufak miktarda 97 tane TRX alacağım. TRX al dedim. Daha sonra arkadaşlar aldığım TRX'leri geri satacağım. Şöyle geliyorum. Tekrardan TRX'i sattım. Ve ben bana söylenen buradaki ilk kripto paranızı satın alın işlemini gerçekleştirmiş oldum. Şimdi katıl butonuna da basmıştım zaten ve 6 dolar almaya hak kazandım. Ve arkadaşlar iPhone 15 Pro veriyorlar. 0.1 Bitcoin, 0.25 Bitcoin, 0.5 Bitcoin gibi ödül havuzları var. Mevcut kullanıcılar da arkadaşlar arkadaşlarını davet ettiğinde ve bir kere hesabında alsat yapmak şartıyla 2 dolar kazanacaklar her referans başı. Zaten Birçoğunuz buraya üye oldunuz. Referans linkinizi de nasıl alacağını biliyorsunuz zaten. Ve burada ödül havuzları var. Nasıl kazanırım bölümü altında. Örneklerle de biz açıklamışlar. Hepsini tek tek bakacağız şimdi. Çünkü bazı arkadaşlarımız burada problemler yaşayabiliyor. Gördüğünüz gibi yeni kullanıcılar için arkadaşlar 60.000 dolarlık bir ödül havuzu var. İlk 10.000 kişi 6 USDT garanti ödül kazanıyor. Fakat bu 10.000 kişi hemen biteceğini zannetmiyorum ben. Zaten herkesin Binance TR hesabı vardır mutlaka. Eğer ilk 10.000'e girerseniz de 6 USDT kazanacaksınız. Birçoğunuz da kazanacaksınız. Yine ilk 10.000 kişi arkadaşlar davet ettiği kişilerden kişi başı 2 dolar kazanacak. Bunun da ödül havuzu 20.000 dolarlık bir ödül havuzu. Aslına bakarsanız bir aya kalmadan buradaki ödül havuzları bitmiş olacak. Ama büyük ödül havuzu var arkadaşlar burada. 30 adet iPhone 15 Pro Max veriyorlar. 10 adet 0.1 Bitcoin, 4 adet 0.25 Bitcoin, 2 adet de 0.5 Bitcoin veriliyor. Yeni kullanıcılar ve bu kullanıcılara referans olan mevcut kullanıcılar büyük ödül havuzunda paylaşacaklar. Burada iPhone 15'i ve diğer Bitcoin'leri nasıl vereceklerini anlatmışlar. Mesela yeni kullanıcı görevini 100. 500. 1500. gibi rakamlarda tamamlayanlar 15 kişi iPhone 15 Pro kazanıyor. Ve arkadaşlar 15 kişi de davet eden, yani mesela siz beni referans linkimden davet ettiniz ve buradaki sayılardan bir tanesine denk gelen kullanıcı arkadaşlar kazandığı zaman bir tane de referans davet eden kazanıyor. Toplamda 30 tane Pro Max'i bu şekilde dağıtmış oluyorlar. Ve aynı sıralamalar arkadaşlar 0.1, 0.25 ve 0.5 Bitcoin içinde geçerli olacak. Yine hem davet edilen hem davet eden buradaki sıralamalara girdiğinde buradaki ödülleri almış olacaklar arkadaşlar. Burada da örnekte açıklamış. Yaser Binance TR referans linkini paylaştı ve Yusuf bu referans linkinden Binance TR hesabını açarak yeni kullanıcı görevini tamamladı. Yusuf bu görevi tamamlayan 100. kullanıcı oldu. Bu durumda Yusuf 6 USDT garanti ödül aldı. Bir adet iPhone 15 Pro kazandı. Yaser ise hem davet ettiği için 2 USDT'sini kazandı hem de bir tane iPhone 15 Pro Max kazandı. Yusuf kendi referans linkini paylaştı ve Umut bu referans linkiyle, yani benim davet ettiğim kişi de kendi arkadaşını davet ediyor. Hesabını arkadaşını davet etti ve yeni kullanıcı görevini tamamlayan 20.000. kullanıcı oldu. Bu durumda da Umut 0.25 Bitcoin kazanıyor. Yusuf da Umut'u davet ettiği için iPhone ödülünü ek olarak 0.25 Bitcoin de kazanıyor. Ve bunun dışında arkadaşlar Bitcoin TR işlem çiftinde en yüksek işlem yapan ilk 3 kullanıcı 6000 USDT'yi bu sıralamada paylaşacaklar. Ödüller arkadaşlar çekilebilir şekilde geliyor. Ödül merkezinden alacaksınız bunları da. Ödül merkezine geleceksiniz ve buradan alacaksınız.
Kampanya bittikten sonra arkadaşlar 30 gün içerisinde hesabınıza dağıtılmış olacak. Burada da biraz önce söylediğim gibi şimdi katıl butonuna mutlaka basıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi katıldım arkadaşlar ve daha sonrasında da iPhone 15 Pro Max 250 GB fiyatı da 89.999 olarak belirlenmiş. İsteyenler de bu parayı USDT olarak hesaplarına alabiliyorlar. iPhone kazananlar ile Binance TR borsasında kayıtlı e-mail adresi üzerinde açık adres bilgisi ve ödül tercih için iletişime geçilecektir. Fiziksel iPhone gönderimi arkadaşlar 14 gün içinde cevap verirseniz mailinize gönderilecek size. Biraz önce anlattığımız yeni kullanıcılar için ilk 10.000 kişi hem yeni kullanıcılara hem mevcut kullanıcılara etkinlik yapılıyor. Davet edilenlerde toplam 20.000 USDT'lik bir ödül havuzu var arkadaşlar. Ve birçok burada ödüller var. Bir Bitcoin'de 67.000 USDT olarak belirlenmiş ve bunun üzerinden dağıtım yapılacak. Etkinliğe katılabilmek için alt işlem limiti yok. Yani sizler buraya bir USDT alabileceğiniz 40 lirada gönderseniz buraya etkinliğe katılabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Katılmanızda fayda var, çıkmaz demeyeyim. Çıkacaktır. Yani illaki bizim gruptan da birine bunlardan bir tanesi çıkacaktır. Eğer arkadaşlar bana eğer tutar bana buradan bir 0.1 Bitcoin ya da 0.25 Bitcoin ya da bir iPhone 15 Pro Max çıkarsa benim referanslarımdan, bunu da bana ulaştırırlarsa ben kanıtlı şekilde grupta paylaşırım. Benim referansımdan davet edilen kişi kazandığı zaman bana da gelirse bana gelen paranın yarısını o arkadaşa gönderirim ve o 1,5 kazanmış olur, ben yarım kazanmış olurum. Bilginiz olsun. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Şansınız bol olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.